Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Dünyama hoş geldiniz. Yine müthiş bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bir tık küçük bir sıkıntı var. Saat şu an on iki. Benim normalde on gibi bu yoldan yürüyor olmam lazımdı. Ama işte uyuyakalmışım. Elbet bir gün dakik bir insan olacağım, buna inanıyorum. Şimdi durağa gidiyorum. Evimin önündeki duraktaki otobüs bir neymiş efendim, bir saat sonra gelecekmiş. Ben de başka durağa gidiyorum. Selamünaleyküm abi. Oğlum bu arada şaka gibi hava çok sıcak lan. Şu an bayağı piştim, yaz gelmiş. Her vlog çektiğimde bir yağmur yağıyordu. Hava müthiş bugün. Yani galiba tek dakik olmayan insan ben değilmişim. Kutay'ı bekliyorum şimdi de. Oğlum ama bir şey diyeyim mi? Yaz geldi ya, bak nasıl enerjim arttı şu an. Aşırı mutlu hissediyorum. Hava çok değiştiriyor insanı. Ama biraz sıcak. Fazla sıcak. Geldi geldi, şovmen geldi.
Ya şey ya.
Yo, what's up?
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ne yaptın aga?
Pardon.
What's up my G?
Ne yapıyorsun?
İyi bro. Ne yaptın lan?
Bro.
Sen yeni yeni uyanmışsın belli belli.
Ben yeni uyandım.
Yeni uyandı ya Tosun Paşa.
Kardeşim ya uyuyan güzel.
Aa, ikiye gidiyorsun. Yakışıyor mu?
Aa.
S*** senkron şu an.
Arkadaşlar.
Hey.
Hey hocam.
Bu da var değil mi garip garip şeyler ya? Bro şimdi
Niye YouTuber'lık mesleği seçtim ki yıllar önce? Ne güzel şarkıcı olsaydım keşke.
kaç istiyorsun sen? beş yüz vereyim mi?
altı yüz lira Al bro.
altı yüz mü? Tamam sen başlayalım. Arkadaşlar. Ya bro ben böyle giremiyorum. YouTuber tribine giremiyorum.
Oo! Onunki be elim kırıldı.
Oha. Hey hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kutay Kaya. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımda
Ya arkadaşlar klasik ya, kulaklığı takıyoruz. Karşıdaki kişi üç dakika boyunca rastgele kelimeler söylüyor. Ben mesela on kelime bildim. Kutay on beş kelime bildi. Sana üç yüz dolar daha veriyorum.
Oo, paralar yanıyor zaten.
Ben kazanırsam bunu geri alırım kanka. Tamam mı?
Tamam peki, güzel anlaşma.
Al dursun sen de. üç dakika süremiz var. Başlayalım hemen lan.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmındayız.
Oha!
Arkadaşlar şu anda Tuna'ya müzik verdim gördüğünüz gibi. O şu an duymuyor bizi.
Ben duymuyorum şu an.
Son ses.
Başlatınca böyle yap.
Tamam tamam. Zor kanka.
Ha başladı mı?
Dur bekle, değil. İnsafsız.
İnsafsız. Harbi mi?
Evet. İşitilmek.
Çıtlamak.
İşitilmek.
Çitlemek.
İşitilmek.
Çizmek.
İşitilmek.
Ne diyor oğlum ya?
İşitiliyorsun. İşitilmek.
Çizgilemek.
Geçeyim pas.
Geç pas.
Peynirli.
Mekfit.
Ha, mac and cheese.
Mekgit.
Peynirli.
Me mescit.
Peynirli. Peynirli.
Mescit.
Peynirli.
Mezgit, mezgit. Üç tane pas hakkımız var.
Harçlı.
Aşçı.
Harçlı. Harç.
Aş.
Harç.
Ak. Aç.
Harç.
As.
Harç.
Aa!
Harçlı.
Aşçı.
Harçlı.
Artçı.
Geçeyim mi?
Artçı.
Geçiyorum.
Tamam geç lan.
Fundagiller.
<laughs>
Fundagiller. Funda.
Burada.
Funda.
Burada.
Funda hani kız ismi, kız saçı, kız.
Tek tek hecele.
Fun.
Vur.
Fun.
Dur.
Fun.
Ya bro niye bu kadar zor oğlum?
Fun. Arkadaşlar fun.
Vur.
Fun. Funda hani kızsın.
Vur vur vur.
Bak kızsın şu an, kız. Alışveriş.
Dur.
Saç, Funda isim, Funda.
Ruj, Rapunzel.
Fun. F U N.
Vun vun vun.
F.
V.
F.
V.
F.
F.
U.
Fun.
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 Funda.
Funda.
Ha, Funda.
Funda.
Funda giller. Onlar Funda giller.
Bro çok mu zor, ben mi yapamıyorum?
Zor kanka, bunu anlayamıyorum.
Tamam bir hatta dört hakkımız var. Dört pas.
Tozumak.
Tozmak.
Ha, onun gibi. Biraz da tozumak.
Tosmak. Tozumak.
Evet doğru.
Tozumak ne oğlum?
Emzirme.
Emzirme.
Nasıl biliyorum ki? Kutsi.
Kutsi.
Ne oluyor lan?
Kutsi ne demek oğlum?
Yanaştırmak.
Tanışmak.
Yanaştırmak.
Yanaşmak.
Yanaştırmak.
Şarkı çok iyi.
Yanaştırmak.
Yanaşmak.
Kanka anlamıyor ki çocuk. Yanaştırıyorsun hani bir şey yanaştırıyorsun böyle. Kopya Yanaştırmak.
Yanaşmak.
<clears throat> Yanaştırmak.
Yanaşmak. Yanaşmak.
Yanaş.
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 Yanaşmak.
Tırmak. Tırmak, eylem, eylem, tırmak.
Yanalmak.
Yaptırıyorsun birine.
Ne zaman bitiyor oğlum bunun süresi?
Bro sınırsız pas hakkı ya, sınırsız ya.
Tamam, son on saniye. Ayrıyeten.
Karter.
Ayrıyeten.
Akinator.
Ayrıyeten. Hani onun dışında ayrıyeten.
Akaretler.
Ayrıyeten.
Ayrıyeten.
Ah evet.
Ayrıyeten.
Ayrıyeten. Acele posta.
Acele.
Ah. Öttü.
Acele posta. Bro kaç tane? üç mü dört mü bilmiyorum.
Kanka yani kelimeleri doğru söylüyorsun.
Mescide ne dedin?
Ne?
Mescide ne dedin? Mezit mi dedin?
Mezit, mezgit dedi, mezgit balık. Mescide mezgit dedi.
Mescit dedim ama.
Ha mescitte bir kelime yoktu daha doğrusu. Kanka güzel skor yapmadığını düşünüyorum.
üç ya da dört falan yaptım büyük ihtimalle.
üç ya da dört ve çok pas hakkı. Sınırsız unlimited pas hakkımız mı var şu an?
Artık öyle. Sen sen bunu bayağı bir kullanacaksın bu arada değil mi?
Ben şimdi... Ben şey mesela kolay sanıyorum ama şu an değil büyük ihtimalle.
Değil bro.
Hiç değil değil mi?
Hiç değil. Ve o üç dakika var ya otuz beş saat gibi geldi.
Peki kanser oluyor musun kanka? Hani karşındakinin...
Oldum kanka. Bana bir şeyler anlatıyor, ben anlamıyorum ya.
Bilmiyorum.
Çok kötü kanka.
Geçeyim mi?
Bir şey diyeceğim, ben beş pas mı yaptım?
Çok yaptım, sayamadım.
beş falan yaptım ya. Senin, senin de beş hakkın olsun, beş pas.
beş yapalım mı? Tamam.
Gigajet tema. Güzel mi? Oha bayağı ses geliyormuş dışarı.
Çok iyi şu an. Çok iyi oğlum, patlayacağım şimdi.
Ee başlatamadım oğlum. Aha. Tıkılmak.
Sıkmak.
Tıkılmak.
Kıstırma.
Tıkılmak.
Gitme.
Tıkılmak.
Tıklamak.
Tıkılmak.
Tıklatmak.
Tıkılmak.
Isırmak. <laughs>
<laughs> Pas yapayım mı? Tıkılmak.
Kırmak.
Tıkılmak.
Vurma.
Tıkılmak.
Kırılmak.
Baba.
<laughs> Geç pas.
<laughs> Pas. Bu ne oğlum? Defibratör.
Ne?
<laughs> Defibratör.
Tevfik Fikret. Kanka bu ne?
Defibratör.
Mezarında test var.
Film, sinema.
Bunu bunu ben de bilmiyorum oğlum.
Sinema, sinema salonu.
Def.
Ev, ev, sev.
Def. Def.
<laughs>
Defibratör.
Devrim.
Defibratör.
Senyato.
<laughs>
Türkçe kelimeler değil mi?
Evet, swipe yapayım mı?
Evet. Tamam. Geç pas.
Kümes.
Uçmak.
Kümes.
Ne?
Küm.
Küp.
S.
Kümes.
Evet.
Ha?
<laughs> Mermerleşmek.
Pastırma. <laughs> Kanka.
<laughs> Oğlum niye zor oğlum bu kadar?
Vurmak ne?
Mermerleşmek.
Ne? Beraberleşmek.
Mer.
Ben.
Mer.
Ben.
M.
Sen.
M.
Ben.
M.
Hmm. Geç kanka şu kelimeyi ya.
<laughs> Dinginleşme.
Ciddileşmek.
Dinginleşmek.
Ezmek.
Dinginleşmek.
Kısıtlaşmak, kısıtlamak.
Bro K ile başlayan din am. Dinginleşmek.
Kıkırdak.
Arkadaşlar ben sinir hastası olacağım.
Kıkırdaşmak.
Dinginleşmek ya.
Ne? <laughs> Geç geç.
<laughs> Swipe'layayım mı?
Son pasak. Ne oluyor kanka?
Son galiba. Salıncaklı.
Ne?
Salıncaklı.
Kalem tıraş.
Aynen.
Değil mi?
Doğru aynen.
Tamam.
<laughs> Lan lan geçemiyorum. Bu ne lan? Bunu geç.
Bu ne lan?
Katlanma.
Ne?
Katlanma.
Gaz pedal. Arabada gaz pedal.
<laughs> Aynen bura. Kat.
Kat.
Lan.
Lana.
Lan.
Kat.
Lan.
Kat.
Lan.
Katlanmak. Katlan.
Aynen doğru aynen. Yak.
Rest.
<laughs> Yak.
Vurmak.
Yak.
İndirmek.
Yak.
Yapmamak.
Bro yok.
Çok zor.
Nasıl anlamıyorum? Yak.
Rest çekmek işte kanka, rest çekiyorsun, böyle yapıyorsun.
Swipe yapayım mı kanka? Sen Suriye, Arabistan.
Cümle söyledi, ben cümleyi nasıl bileyim kanka? Adam yarım saattir böyle bir konuşuyor.
Aga yak yak.
Kat. Ne? Bak hayır, hece hece söyle kanka, hece hece söyle.
Tekece oğlum.
Başını söyle kanka.
Yak.
Al işte. Başını söyle kanka şunun ya.
Tekece diyorsun ya. <laughs> Ay pardon. Tekece diyorsun ya.
Evet.
Yak kanka, tekece zaten.
Bu muydu gerçekten sonunda?
Kanka katlanarak dedin ya, orada patladık.
Gerçekten yaktı.
Ben fero.
Ha?
Ben fero oldum.
Katlanarak.
Ben fero oldum beş dakika önce.
Evet.
Oğlum bir şey diyeceğim, demin şimşek çaktı.
Ya sen bana odaklanma, şimşeğe odaklan zaten bro, aynen.
Ya kanka zor bu arada gerçekten, hani bildiğiniz gibi değil arkadaşlar.
Bak kolay diyorsanız da haftayı burada <laughs> bir kişi ağırlıyoruz değil mi? Aynen. Bir şey diyeceğim. Kanka bak siz izliyorsunuz, sizce kim kaybetti? Bu montajda montajda anlayacağız ama.
Ben kötüydüm herhalde. Abi sen kazandın ya.
Ben mi kazandım?
Evet.
Ver alayım paraları bro.
Üç kelime bildin gibi bir şey oldu. Üç.
Arkadaşlar şimdi evden çıkıyoruz. Kışkırtma zamanı.
Sen merchleri gördün mü?
Aynen kanka, merchleri gördüm. Aynen. Nerede merchler?
Merch. Merchleri gördün mü?
Görmedim.
So, e, şeyin sonunda.
Merch neyi tam olarak bro?
Merch.
Bu mu?
Bizim e, hayır oraya girme bence.
Wow! Mor gömlek mi hocam?
Polo.
Ne diyorsun, bana yakışır mı mor gömlek?
Sana gitmez.
Arkadaşlar alın bunu gidin. otuz beş lira. Kaçtan satıyorsun dostum? Lan ben şey olmadım mı? Bir tane adam var, öğre- öğrenci evine giriyordu.
Abi burada kim öldü?
Niye?
Burada bir sürü sinek var aga.
Biri mi öldü?
Aga bilmiyorum neden.
Yemin ediyorum.
Hemen o, o odanın sırrını da çözüyoruz arkadaşlar.
Bak bir sürü sinek.
Kim öldü burada?
Bak bir sürü sinek var. Kameraya bakın. Söyleyeceğiz.
Kışkırtmaya devam ediyoruz.
Sadece katıl üyeleri ee, <laughs> faydalanabiliyor. Hop yetersiz bakire.
Bobby!
Evde niye ayakkabıyla dolaştım ben burada?
Oo.
Hadi çık çık.
Hocam olmaz böyle.
Çıkıyor muyuz?
Ne yapıyorsun?
Evet.
Let's go. Ya bro mesela bu tencere niye yerde? üç bin çekimi kalmış.
Kanka geri doldurabilir miyim? Yok kanka geri doldur öyle.
Ne?
Oğlum sadece dolarları çalma ama.
Oha. Dolarları çalma tunawrld.
Oha.
Bom. Otomatik açılan kapıyı kestin mi?
Evet evet.
Mami'nin evinde de vardı.
Aa evet.
Evet.
Arkadaşlar normalde ben dışarıda gözlük takmıyorum.
Dede.
Şu an bir takayım dedim.
Efendim?
Ve oha!
Dede World.
Oğlum çok net görüyorum lan.
Alper'in telefonu bende falan değil.
Plakaları okuyabiliyorum, her şeyi görüyorum şu an. Tam bir dede gözlüğü değil mi ama ya?
Ben de bilmiyorum. Biz nasıl Ankaralıyız ya?
Hava Ankara mı kanka? Bir şey diyeceğim. Demin dolmuşun tekeri koptu kanka.
Harbiden ya. Nerede o dolmuş?
Okey.
İnanılmaz. What's up, what's up, what's up man?
Kanka ben öyle şimdi açacağım. Kanka.
Bak yine on santim daha uzun.